Merhabalar güzel yürekli dostlar. Ben Ferhan. Dikkat dağınıklığı ile ilgili olumlamalar yapalım mı? Ne dersiniz? Arzu eden niyet edebilir, arzu eden benden sonra tekrarlayabilir. Ben benim. Ben isminiz neyse onu söyleyin. Konsantre olmak için kendime izin veriyorum. Konsantre olmak için kendime izin veriyorum. Benim için bir konuya odaklanmak çok kolay. Benim için bir konuya odaklanmak çok kolay. Beni motive eden hedeflere sahibim. Beni motive eden hedeflere sahibim. Düşüncelerim net ve berrak. Düşüncelerim net ve berrak. Doğallıkla ve kolaylıkla yoğunlaşmayı seçiyorum. Doğallıkla ve kolaylıkla yoğunlaşmayı seçiyorum. Potansiyelimin farkına varıyorum. Potansiyelimin farkına varıyorum. Ne istediğimi biliyorum. Ne istediğimi biliyorum. İsteklerime sevgiyle yoğunlaşıyorum. İsteklerime sevgiyle yoğunlaşıyorum. Düşüncelerimi istediğim yerde odaklıyorum. Düşüncelerimi istediğim yerde odaklıyorum. Merkezimdeyim, merkezimdeyim. Her şey yolunda, her şey yolunda. Tüm yanıtların içimde olduğunu biliyorum. Tüm yanıtların içimde olduğunu biliyorum. Oluyorum, oluyorum. Seçtiğim hayatı yaşıyorum. Seçtiğim hayatı yaşıyorum. Başarıyorum, başarıyorum. Konsantrasyonum her gün daha da artıyor. Konsantrasyonum her gün daha da artıyor. Teşekkür ederim. Çiğdem Atabey ne kadar güzel düzenlemiş dikkat dağınıklığı ile ilgili olumlamaları. Güzel yürekli dostlar, benden başlayarak herkese bütüne şifa olsun. Sevgiler.